Çölde bir kum tanesiyim ancak çölün bütün derdini taşıyorum demişti bir Arap şairi. Aslında İmam Hatipli olmak tam da bu demektir. Kendi derdinin yanında insanlığın derdiyle dertlenmektir. Saygıdeğer hocalarım, sevgili gençler, bizi insan olarak var eden, nimetler bahşeden, iman ile şereflendiren, Peygamberimize ümmet eyleyen Allah'a hamd ediyorum. Bir İmam Hatipli olmaktan ve bu camianın içerisinde yer almaktan, bu camianın hadimi olma gayreti içerisinde bulunmaktan mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Sevgili gençler, insanlık tarihi doğru ile yanlışın, huzurla kargaşanın, kısaca hak olanla batılın mücadelesine şahitlik etmiş ve edecektir. Şu anda Filistin'de yaşananlar da bundan farklı değildir. Aslında bütün insanlık şu anda büyük bir sınavdan geçmektedir. Rabbimiz bir insanı öldürmek, onun ölümüne sebep olmak, tüm insanlığı öldürmek gibidir buyurmuşken, insanlık binlerce çocuğun ölümünü televizyonda bir dizi izler edasıyla izliyor. Hatta o canilerin kullandığı silahların mermisine dönüşecek olan İsrail mallarını alarak desteklemekten de çekinmiyor. Halbuki herkes yapabileceklerinden sorumludur. Biliyorsunuz ki her aldığınız İsrail malı Filistinli insanların, hatta insanlığın başına bomba olarak düşecektir. Peki şimdi sen o insanların ölümünden sorumlu olmuyor musun? İnancımıza göre kötülüklere sebep olan insanlar o kötülükleri yapmış gibi günah kazanır. Sevgili gençler, özellikle uzunca bir dönem kapatılan bu okulları bin dokuz yüz elli bir yılında tekrar açan Şehit Başbakan Adnan Menderes olmak üzere onun Milli Eğitim Bakanı Şehit Tevfik İleri'ye, son nefesine kadar İmam Hatip okullarının kök salması için mücadele eden Celalettin Ökten hocamıza, kırk yıllık öğretmenim, hiçbir derse abdestsiz girmedim, gitmedim diyerek ifade ettiği bir hassasiyetle, gönül insanlarına mahsus yüce bir ruhla çalışan merhum Nurettin Topçu hocalarıma Allah'tan rahmet diliyorum. Onun haricinde bu okulların yapımında, gelişmesinde maddi manevi emeğe geçenlerden öbür dünyaya göçmüşlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Sevgili gençler, milletimiz hala İmam Hatip okullarına çöldeki vaha gözüyle bakıyor. Kar altından çıkan kardelenler gözüyle bakıyor ve evlatlarını emanet edebilecekleri güvenli bir liman olarak görüyor. Sevgili gençler, hiçbirimizin bu beklentileri boşa çıkarma gibi bir hakkı olmadığını ifade ederek hepinize saygılar sunuyorum.